Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır. Besinin kralı Cengiz Reis, kaliteli ve hesaplı izindeyiz. Arpa saman doğru zaman seninleyiz. Biz seninleyiz, biz seninleyiz. Köylerden toplardan la Türkiye'de dört bir yanı akbaş, simental, angus, limuzin, şarole var. Burada rota yem var, burada kalite var. Türkiye'nin en iyisi aradığın burada var. Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır. Besinin kralı Cengiz Reis, kaliteli ve hesaplı izindeyiz. Arpa saman doğru zaman seninleyiz. Biz seninleyiz, biz seninleyiz.
Arkadaşlar yine güzel bir işletmeye geldik. Ee, Maraş'ın Afşin ilçesi Soğucak köyündeyiz.
Doğrudur abi.
Soğucak değil mi burası?
Evet.
Şimdi Arif Erçetin'in işletmesindeyiz. Arif güzel ithal danalar getirmiş. Ee, anguslar var. Şunlar da bak, normalde bunlar da angus Arif.
Evet.
Anladın? Siyah akbaş diye geçmesin. Ee, bir tane Hereford var. Güzel limuzinler var içerisinde. Bunları getireli ne kadar oldu? Öncelikle kendini arkadaşlarımıza bir tanıt.
Ee, ismim Arif Erçetin. Kahramanmaraş Afşin Soğucak Köyü'nde e, besicilik yapıyoruz.
Eski mesleğin neydi Arif?
E, eski mesleğim yurt dışında çalışıyordum. Özel bir firmada formenlik yapıyordum.
İnşaat işlerinde formen değil mi?
Aynen. Aynen. Sonrasında bıraktık. E, kendi işimize başladık. Çiftçilik yapıyoruz. Aynı zamanda besiciliğe başladık kardeşimle beraber. E, aynen Mert'le e, besiciliğe başladık.
Mert'le birlikte. Aynen.
Besicilik yapıyoruz. E, üçüncü kesimi yaptıracağız inşallah. E, her yedi ayda bir kesim yaptırıyoruz. E, rota yemli.
Şimdi biz de tanışa, tanışmadan önce de senin herhalde bir e, besicilik geçmişin vardı. Yani bir fabrika yemleriyle bu işi yapmaya çalışıyordun, doğru mu?
Evet. Yapmaya çalıştık.
Aynen.
Aynen.
Sonra biz seninle tanıştık. Bayağı da oldu herhalde.
Evet. E, iki seneye yaklaştı.
Yani iki, iki seneye yaklaştı.
Hı hı.
İki seneden beri birlikte çalışıyoruz. Normal yerli hayvanlar da besledin. Rota yemle. Ee, İthalleri de besledin.
Evet.
İthalleri de halen daha da besliyorsun. Yani güzel de besisini de güzel almışlar. Bunlar ne zaman geldi?
E, bunlar e, yüz güne yakın oldu.
Yani üç buçuk aya yakın değil mi?
Aynen.
Yani yüz güne yakın.
Aynen.
Bunların bir geçiş süresi üç aylık bir besi diyebilir miyiz bunlara?
E, aynen ilk bir, bir hafta on gün bir hafta ot verdik. Sonrasında e, geçiş süreci oluyor. Çok düşük bir miktarda rota ve arpayla e, başlıyoruz.
E, geçiş süreci bittikten sonra tamamen rasyona başladık. Vermiş olduğumuz rasyonla şu an o şekilde ilerliyoruz.
Şimdi bu hayvanların giriş kiloları neydi?
E, giriş kilosu Mersin limandan çıkışı iki yüz kırk beş kiloydu.
E peki şu an bunlara kilo koydu, koydun mu hiç?
Yani, e, ortalama bir, az önce arkadaşlarımız baktı. Ortalama, e, dört yüz seksen beş yüz.
Evet, beş yüzün üzerinde bunların çoğu. Mesela şunlar beş yüz ellişer kilo. Şu beş yüz elli, beş yüz elli, beş yüz yetmiş.
Evet.
Ee, şurada birkaç tane dört yüz yetmiş ile beş yüz arasında var. Yani ortalaması buranın beş yüz kilonun üzerine çıkmış.
Aynen beş yüz beş yüz yirmi gibi ortalaması.
Yani üç ayda aşağı yukarı e, şöyle diyebilir miyiz? Yani yetmiş seksen kilo aralığında çalışmış diyebilir miyiz?
Rahat. Aynen.
Tartma imkanın olmadı bunların.
Tartma imkanı tartmaya çalıştık. Kantarımız orada. Kantar kırıldı.
Evet.
Ee, dijitalde gönderdik. Şu an Konya'da, e, bir firmada.
Hı hı. E senden bir şey rica edelim. Mesela şimdi bu hayvanları herhalde büyük ihtimal üç ay sonra kestireceksin sen. üç veya dört ay sonra.
Aynen üç ay, üç ay içinde kestirmeyi planlıyoruz.
Aynen. Bunları kestirirken de e, olmadı ya ben geleyim ya da sen güzel bir video çek bize.
Hı hı. Tamam.
E, bu hayvanlar ne karkas vermiş, ne kadar randıman yapmış. Bunlarla alakalı da arkadaşlarımızın bir bilgisi olsun. Şimdi e, yerli hayvanlara nazaran, yani yerli simantallere nazaran e, ithal senin ilk besleyişin herhalde değil mi?
Tamamdır. Aynen ithal ilk, e, ilk besi.
Nasıl, memnun musun ithal hayvanlardan?
Çok memnunuz.
Evet.
Yani İtalya'da şöyle bir sıkıntı oluyor. Tabii bizim işletmemiz çok profesyonel olmadığı için aşı sıkıntısı oluyor.
Küçük aile işletmesisin sen. Aslında bak bu tip işletmeleri ben daha çok seviyorum.
Aynen küçük ay.
Anladın mı? Yani böyle işletmelerin çoğalması lazım.
Evet.
Şimdi burada gördüğünüz gibi üstünde herhangi bir şey yok. Çatı yok.
Aynen.
Ee, bir birkaç tane güneşlik konulmuş. Herhalde yazın daha çok güneş vuruyordu galiba buraya.
Evet, yazın çok sıcak oluyordu, güneş oluyordu.
Evet. Toprağın üzerinde e, arpa ve e, rotası, işte mısır da kullanıyorsun herhalde sen.
Aynen mısır fileke.
Arpa, mısır, filek, e, rotası bir yerde, samanlı bir yere koymuşlar. E, bir kısımda yonca koymuşsunuz bir, bir kenara.
Yonca ayrı bir yerde. Aynen. Evet.
Açık büfe gibi.
Yani.
Yani otelde sabah kahvaltısına gittiğimizde ne istersen ondan alabiliyorsun ya, onun gibi olmuş yani.
Aynen hayvanlar da o şekilde ne isterse hangisini isterse onu yiyor.
Peki hayvanlar ne tüketiyor? Yani bu hayvanlar günlük ne yiyorlar?
Ee, bu hayvanlar şu an e, beş kilo günlük e, arpa fileke.
Arpa filek yiyorlar.
Evet, e, iki kilo mısır filek yiyorlar.
Çok güzel.
E, bir buçuk rota.
Bir buçuk kilo da rota yiyorlar.
Aynen.
Ee, saman ne yerlerse.
E, saman ne yerde sınır, sınırsız.
Yani oraya açı veriyorsun bir balya. Bittikten sonra, değil mi?
Bitmeye yakın, bitmeden sürekli dolduruyoruz.
Aynen, bitmeden dolduruyorsun.
Evet.
Hayvanlar gayet güzel kilo almış. Yani yaklaşık üç buçuk ay oldu ama biz bunlara rotayla başlayalı üç ay oldu. Yani tam rasyona gireli, aynen tam rasyona gireli üç ay oldu.
Tam rasyona gireli aynen üç ay.
Aşağı yukarı yetmiş ile seksen kilo aylık canlı ağırlık almışlar. Ee, bir de bunların parazitlerini tam böyle eksiksiz yapabilsek.
İşte onu yapamıyoruz.
Aynen.
Mesela reperlerini yapamadık.
Şimdi e, Üç günden beri dolaşıyoruz. İşletme dolaşıyoruz.
Evet.
İşletme ziyaretleri yapıyoruz beraber.
Aynen.
Neredeyse üç buçuk ayda e, kesime gelmiş hayvanları var.
Az önceki işletmede
Az önce mesela altı yüz elli kiloluk iki tane grubu var. Ee, hemen hemen altı yüz otuz da altı yüz elli içinde altı yüz yetmiş kiloluk hayvanlar da var.
aynen.
Yani onun da aynı zamanda almışsınız siz. Beraber gelmiş herhalde hayvanlarınız.
Evet. Hı hı.
Ee, bayağı çok güzel kilolar aldırmış. Ee, şimdi buna inanmayan arkadaşlar oluyor. Yani bu kadar kısa sürede e, bu kilolar alınır mı? E, sen şimdi eski fabrika yemlerinde kullanan birisi olarak rota yemle karşılaştırdığında, yani tahıl besiyle karşılaştırdığında ikisinin arasındaki farkı mesela arkadaşlarımıza şöyle bir anlat.
Şimdi şöyle e, fabrika yemiyle beslediğiniz zaman e, bir sefer aylık en iyi alsanız otuz kilo alırsınız. otuz kilonun üzerine çıkma şansınız yok.
Evet.
Bu birçok yere denendi. Birçok kişi de kullanıyor.
Bu ithal de olsa yerli de olsa fark etmiyor.
Far, fark etmiyor. Mesela bir önceki az önce e, mesela gittiğimiz çiftlikte o şekildeydi. Önceki sene bir tarafı rota, bir tarafı fabrika yemiyle besliyordu.
Aynen öyle.
Ama şimdi hepsini rotayla besliyor.
Komple rotaya geçti.
Komple rotaya geçti. Rotayla besliyor. E, kilo artışı kilo artışı müthiş. üç ayda besiye, yani besideki hayvanlar kesime geldi.
Aynen. yetmiş seksen kilo almış onunkilerde.
Yani e, müthiş bir kilo artışı var. E, tabii fabrika yeminde bunu sağlamak mümkün mü? Mümkün değil. E, mümkün olsa zaten fabrika yeminden tekrar tamamını rotaya çevirmezdi. Çünkü hayvanlara denedi, gördü.
Besi süresiyle alakalı söylemek istediğim bir şey var mı?
Besi süresi şu,
Mesela besi süreleri bizde çok kısa. Yani buna da inanmak istemiyor arkadaşlar. Mesela milletin on üç ayda e, besiden çıkarttığı hayvanı biz sekiz buçuk ayda, dokuz ayda çıkartıyoruz.
maksimum.
Aynen.
Şimdi hayvan şöyle, e, mesela Maraş'ta da e, Fatih isminde bir abimiz var. altı yüz kiloluk hayvanları e, sekiz yüz yetmiş kiloda kestirdi.
Evet.
E, altmış beş kilonun altına düşmedi.
E, bak burada güzel bir şey söyledin aslında. altı yüz kiloluk hayvanlar dedin.
Aynen.
Mesela şimdi altı yüz ellide kesime gönderir bizim besicilerimizin çoğu. Doğru mu?
Evet.
Niye? Kilo almaz. Yani altı yüzden sonra kilo aldırmaları çok düşer. Bayağı bir düşer.
Aynen.
Ee, yirmi kilolara, on beş kilolara kadar düşer yani aylık. Yani büyük hayvana kilo aldırmak zor olur. Ama bizde de tam tersi değil mi? Yani bizde aynen.
Bizde bizde öyle bir sorun yok. Yani e, fiyat düşük. Fiyat düşüktü mesela yazın biliyorsunuz.
Evet.
Fiyat düşük olduğu için dedi ki e, ben beslemeye devam edeceğim. Besledi. E, otuz küsur tane hayvanı vardı. Ortalaması altmış beşin altına düşmedi. sekiz yüz yetmiş, sekiz yüz doksan, dokuz yüz kilo aralığında, canlı ağırlığında hayvan kestirdi.
Evet.
Yani altı yüz kiloda hayvan duruyor, yok hayvan durmuyor. Yani e, kaliteli bir yem verdiğin zaman, rotayla beslediğin zaman, tahıl ağırlıklı beslediğin zaman böyle bir sıkıntıyla karşılaşmıyorsunuz. Fiyat düşük mü? Abi beslemeye devam ediyoruz.
Şimdi senin beslemen kuru besleme.
Aynen. Kuru serbest.
Yani sende e, bir silaj yok.
Aynen.
Pancar posası yok.
Yok.
Ayçiçeği tohumu küspesi yok.
Yok, o da yok.
Pamuk tohumu küspesi yok.
O da yok.
Kepek yok.
Hiç almadık.
Yok yani.
Aynen.
Arpan var, mısırın var, rotan var, samanın ve otun var.
Arpam, mısırım. Evet. Aynen öyle.
E, maliyet olarak mesela işçilik maliyeti olsun. E, tamam işçiliği kendiniz yapıyorsunuz ama bu da bir maliyet sonuçta yani.
Tabii.
Doğru mu? Yani işçiliği kendin yapsan bile tabii mesai harcıyorsun, bir zaman harcıyorsun.
Yani mesai harcıyorsunuz. Hı hı.
İşçilik maliyeti olarak, yem maliyeti olarak e, aldığın kilo ve besi süresinin e, erkene çekilmesi e, bizim kazancımızı çok yükseltiyor. Yani biz e, normal bir besici bir kazanırken aşağı yukarı dört beş kazanabiliyoruz. Buna mesela inandıramıyoruz.
Aynen.
Yani şimdi sen bu üçüncü kesimin olacak galiba.
Evet.
Yani e, geliyoruz mesela müşterilerle sohbet ediyoruz, videolar çekiyoruz.
Hı hı.
İşte kantara çıkartıyoruz, hayvanları gösteriyoruz. Yani bu hayvanların e, besici olan adam zaten şöyle videoda baktığında kaç kilo olduklarını anlar. Anlaması lazım.
Yani sırtlarından, arkalarından.
Doğru mu? Aynen, her yerinden anlaması lazım. Mesela hayvanların boyu güzelleşmiş, boya gidiyorlar bir taraftan şu an.
Evet.
E, etleri doluyorlar, açlık çukurları yok. Bak hayvanlarda açlık çukuru yok. Niye? Önlerinde sürekli şey var, e, yem var.
Yemleri var.
Şu hayvan mesela altı yüz kiloya yaklaşmış.
Evet.
Yani şuradaki altı yüz kiloya yaklaşmış.
Maşallah sırtı.
Aynen. Şu hayvan mesela beş yüz yetmiş kilo. Şu arkasındaki iki tane hayvan altı yüz kiloya yaklaşmış. Şimdi bu, bu kadar kısa sürede bu kiloları aldırıyoruz ama e, eski alışkanlıklarından insanları vazgeçiremiyoruz. Ya da e, olmaz böyle bir şey diyorlar. Şimdi alışmışlar ya onlar yirmi kilo, otuz kilo, otuz beş kilo aldırmaya, günlük bir kilo yüz gram aldırmaya alışmışlar.
Evet.
Bizim hayvanlar günlük iki buçuk kilo, iki yedi yüz elli, üç kilo aldık, aldıklarında bunlara e, inanılamayacak gibi geliyor. Yani bununla alakalı ne söylemek istersin?
Şimdi şöyle. E, aslında bunun çok basit bir e, sistemi var. Nedir? elli tane hayvanı var.
Evet.
yirmi beş tane hayvanlar tartıp hatta en kötü hayvanlarını rotayla beslesinler.
En kötülerini beslesinler.
En kötülerini beslesinler.
Doğru söylüyorsun.
En iyilerini kendi bildikleri gibi beslesinler. Hayvanlar tartıp evet yirmi yirmi beş tanesinin ortalaması nedir? üç yüz kilo. Öbürü kaç? iki yüz yetmiş kilo. Bir ay sonra hepsini tekrar tartsınlar.
Evet.
Aradaki farkı o zaman görecekler. Yani tamam bize inanmıyorlar ama kendi gözleriyle görsünler. Biz besliyoruz. Aynı şekilde biz de besicilik yapıyoruz. Yani üç günden beri ben beraber de geziyoruz. O besici arkadaşlar da gördünüz. Ee, üç ay önceki kiloları belli. Şimdiki kiloları belli. Bir ay önce mesela hayvanlar e, besiye girdi. Bir ay önceki giriş kiloları ve videoları var. Bir de şimdiki halleri var. Yani bunlar hepsi e, denemeyle oluyor. Biz onu da kullandık. Fabrika yemini de aynı şekilde. Oradaki kiloyu da biliyoruz. Aylık e, kilo artışını. Bunu da görüyoruz.
Bunların hepsi bir kanıttır.
Aynen öyle. Yani e, inşallah siz de kullanırsınız. Yani bu bu adamlar mutlu.
Çok şükür.
Yani mutlu besici, güzel para kazanıyorlar. E, a- aynen.
Kazandığın zaman mutlu oluyorsun.
Aylık elli kiloyu da beğenmiyor arkadaşlar. Bu arkadaşlar aylık elli kiloyu beğenmiyor.
Yani elli kilo,
Gerçekten söylüyorum size.
şimdi elli kilo olduğu zaman kazancınızdan gidiyor.
Yani acaba acaba biz mi çıtayı biraz yüksek tutuyoruz?
Ee, çıtayı
Yani yem firması olarak biraz çıtayı yüksek mi tutuyoruz?
şimdi kalite olduğu zaman
Yani eskiden elli kiloya çok iyi diyordunuz. Şimdi artık elli kiloyu beğenmez oldunuz.
evet. E, şimdi biz e, B K üç yüz Plus kullanıyoruz.
Evet, ya bunu yeni çıkarttık B K üç yüz Plus'ı.
Aynen Plus kullanıyoruz. E, hayvanlarda ayak sorunu hiçbir şekilde yok çok şükür.
Şişkinlik yok.
Kesinlikle.
Aynen.
Şişme olay hayvan sistemi
Bu kadar arpa yiyip de bu hayvanın ayakta duramaması lazım.
ama e, işlerine bir girdiğin zaman mesela hareketlerinin de farkındasınız.
Evet.
Hiçbir sıkıntı yok ayaklarında. Kızarıklık yok.
Mesela az önceki işletme Brangus işletmesiydi. Onların ayak yapıları daha ince olur.
Aynen.
Jersey ayağı gibi olur.
Hı hı.
Çok ince olur. Mesela o hayvanlarda yedi buçuk sekiz kilo yiyordu galiba.
Evet.
Tahıllı sekiz kilo yiyordu ama hayvanlarda hiçbir topallık, ayak problemi, şişkinlik herhangi bir şey yoktu.
Evet.
Normalde biz bunlara şu an on kilo daha arpa versek verebilir miyiz? Veririz.
Hiç sıkıntı olmaz.
yirmi de dökebiliriz.
Aynen.
İstersek iki günlük, üç günlük yemi bile dökebilir miyiz?
Yani e, yeriniz müsaitse, işiniz varsa dökün gidin.
Yerin müsaitse. Evet.
İşiniz, diğer işlerinizi yapabilirsiniz.
İki gün sonra da uğrayabilirsin yani.
Aynen iki gün sonra uğrayabilirsiniz. Su sıkıntısı yoksa.
Bu yeter ki alıştırmayla alakalı bir şey. Yani bunun bir alıştırma süreci var. Yavaş yavaş bir geçiş süreci var. Geçiş sürecinden sonra da yemliğin bir kısmını atıyorum, uzun bir yemliğiniz var. Bir kısmını komple işte arpa, mısır, rotayla doldurup bir kısmına da işte saman veya bir kısım ot, işte bu çayır otu olabilir, yonca otu olabilir, e, yulaf otu olabilir, e, bu dörtlü beşli karışım otlar olabilir.
Evet. Aynen.
Hayvan başı böyle beş yüz gram, yedi yüz elli gram, bir kilo şeklinde e, ot da atılırsa daha güzel kilolar aldırıyoruz.
Müthiş olur.
Aynen. Mesela biz bir işletmede, hatta o işletmede bir gün gidip video çekmek istiyorum ben. Ee, büyük bir işletme, yaklaşık e, iki bine yakın bir hayvan var.
Evet.
Orada mesela e, şeyle döküyoruz. Kepçeyle.
Kepçeyle.
Tabii arpayı mesela kepçeyle alıyoruz.
Hı hı.
Padonun önüne döküyoruz. Ne zaman biterse kepçe tekrar dolduruyor, tekrar şeyini tabii.
Yeniliyor.
Yani böyle bir arpa yığını düşün e, yemliğin önünde. Şimdi onu birisi görse, yani besicilik yapan, eski besicilik yapanlar, şu an hala fabrika yemleriyle para kazanamayan arkadaşlar bunu görse derler ki bu hayvanlar ölür.
Evet.
Ama üç senedir, dört senedir o işletmeyle çalışıyoruz. Çok memnunlar. Bir de bizim karkaslarımız da yüksek çıkıyor biliyorsun.
R- Randıman yüksek çıkıyor.
Randımanlarımız yüksek çıkıyor. Aynen, randımanlarımız çok yüksek çıkıyor. Mesela otuz yıllık, yirmi yıllık kesimhaneciler Kilo koyuyor. Kiloda çok yanılıyorlar bizde. Evet.
Evet, bizim burada olmuştu.
Aynen, kiloda çok yanılıyorlar.
Geldiler. E, şimdi şöyle hani arpa ve rota besisi tahıl, tahıl besisi olduğu için mesela e, Elbistan'dan çok eski besici arkadaşlarımız geldi. Canlı kilo koydular. E, kırk kilo ile yetmiş kilo arasında yanıldılar.
Et kilo et kalitesi de birinci sınıf.
Et kalitesi müthiş.
Yani arpa tahıl besisi olduğu için birinci sınıf bir et kalitesi var. Çünkü pes pembe çıkıyor et.
Evet.
Ee, bizde genelde yağsız çıkar arkadaşlar. Yani bizim bakımlarda yağsız çıkar. Ama bu angustu, brangustu bunların besleme süreleri var. Bu besleme sürelerini birazcık geciktirirseniz, e, bir de bölgenize de bağlı.
Evet.
Yağlı kes, mi kestiriyorsunuz, bölgede yağsız mı kestiriyorsunuz?
Hı hı.
Ona da bağlı. E, normalde bana göre altı ayda e, besiden çıkması gerekiyor. E, çok hafif bir yağlı kestirmek istiyorsan yedi ay.
Evet.
Birazcık daha yağlı kestireyim diyorsan sekiz ay. Yani dört yüz otuzları görsün. Normalde bir angusa o e, karkasları gördüremez kimse. Tamam mı?
Evet.
Mesela e, görsün istiyorsan o şekilde kestirebilirsin. E, bu tamamıyla senin bölgendeki e, kesimhaneciyle e, anlaşmana bağlı. Yani yağlı mı anlaşacaksın, yağsız mı anlaşacaksın ona bağlı.
Evet.
E, hayvanlar da gayet güzel. E, maşallah iyi bakmışsın kardeşim.
Çok şükür sağlıkları yerinde.
E, bereketli olsun diyelim. Arkadaşlar siz de e, bizimle çalışmak istiyorsanız, rota yem kullanmak istiyorsanız videonun sonundaki bayi numaralarını arayarak e, bayilerden sipariş verebilirsiniz.
Teşekkür ediyoruz abi. Allah razı olsun.
Detaylı bilgiler alabilirsiniz. Ya da w w w nokta rotayem nokta com'a girip e, bu Rotayem'in videolarını, tartım videolarını izleyebilir. Nasıl kullanılıyor, nelere dikkat etmek gerekiyor, işte bayiler nerede, bayilerden ne kadar alışveriş yapılabiliyor, rasyonlar nasıl olacak, rasyonları kim yapacak şeklindeki bilgileri de alabilirsiniz. Bizim bayilerimiz bu konularda tecrübeli. Bayilerimizle iletişim halinde olmanız yeterli olacaktır. Videonun sonundaki bayileri arayabilirsiniz. Ee, bayilerimiz Maraş, Gaziantep, e, Şanlıurfa, e, Kayseri, e, Hatay, Adana, e, Sivas tarafı, e, Kastamonu, e, Zonguldak benim memleketim.
Evet. Kayseri, Sivas. Evet. Konya.
Oradaki bayi benim arkadaşlar.
Evet.
Bursa, e, İzmir, Balıkesir'de e, şeyimiz var, e, bayimiz var. E, Sakarya'da bayimiz var. E, senin benim unuttuğum Bolu var.
Bolu. Aktaş sucuk.
Afyon var.
Evet.
E, Afyon bayimiz var. Konya bayimiz var. Bunlarla iletişim halinde olursanız e, yem konusunda size yardımcı olurlar. Rasyonlarınızı da ücretsiz olarak profesyonel rasyon desteği veriyoruz. yedi yirmi dört sizinle beraberiz. Bir de Rota WhatsApp grubumuz var.
Aynen.
Gruplarımızda üç yüz elli ile beş yüz kişi arasında insan var. Hepsi bunların besici. Bu insanlar birbirleriyle tanışıyorlar. Her gün orada birbirleriyle muhabbet, muhabbet ediyorlar.
Aynen.
Kestirdikleri hayvanları, aldıkları kiloları, bir yem alacaklarsa, ne bileyim işte bir arpa mısır alacaklarsa, Hayvan alacaklarsa birbirleri arasında konuşuyorlar.
Evet.
Destek oluyorsunuz birbirinize.
Ve e, her şey şeffaf. Yani tüm müşteriler orada toplandığı için kim ne yapıyorsa orada e, üç yüz kişi de onu biliyor.
Evet. Aynen. Yani oradan birisi diyebilir ki ben bu yemi kullandım hiç memnun değilim de diyebilir.
Aynen öyle.
Sen iki senedir o gruptasın hiç diyen oldu mu?
Yok.
Yani hiç böyle bir problemimiz olmadı.
Çok şükür.
Yani olmazdı arkadaşlar. Biz şeffaf bir ticaret yapmaya çalışıyoruz. Çok yem satmanın peşinde değiliz. Zaten çok satamayız.
Evet.
Ee, kapasitemiz belli. Hatta bizden mesela bayilerden almanız daha iyi. Bizden istediğinizde en az yirmi günü buluyor. yirmi beş günü buluyor size yemin gelmesi. O yüzden bayilikleri veriyoruz ki daha erken yeme kavuşabilirsiniz diye. Çok da fazla şeyimiz yok. Yani, e, yani günlük böyle üç tır beş tır yem yap- yapamıyoruz. E, o yüzden e, bize daha böyle bizi anlayabilecek, yeniliklere açık, söyleneni yani söylenen rasyonları, yapılacak ilaç uygulamalarını, parazit uygulamalarını yapabilecek arkadaşları biz bekliyoruz ki bu arkadaşlara bu işi öğretelim.
Evet.
Bunlara çok güzel paralar kazandıralım. Bu işin de geleceği olsun istiyoruz. İnşallah siz de gelirsiniz, bizimle tanışırsınız. Rota ailesinin siz de bir ferdi olursunuz. Biz gerçekten bir aileyiz her konuda.
Kesinlikle.
Her konuda bir aileyiz. Ee, o yüzden mutlaka tavsiye ediyorum. Yine böyle güzel bir videoda görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun.
Hayırlı bereketli günler herkese.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.